Oğlum çıkartamıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Momentum onda ya. Ananı sikeceğim. Eyvah. Geç.
Ne haber?
Koş. Uy, Puyol'u görüyor musun?
Nasılsınız?
Koş lan. Al lan Şevçenko'nu.
Bugün sizlerle beraber Squid Game oynayacağız.
Al lan onu.
Cam oyunu var ya, onu oynayacağız.
Bu neymiş ya baba? Baba ne oluyor ya?
Herkes gidiyor ona.
Helal.
Buradan bırak galiba, evet.
Geçer miyiz? Geçer miyiz? Güzel. Alo alo ve hayır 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 hayır.
Buradan şurası, hayır.
Oğlum ne yapacağım?
Biraz hastayım.
Bu nasıl bir defans ya baba?
O yüzden kusura bakmayın.
İçeri, içeri giremiyoruz ki. Koş lan Şevçenko.
Şuradan şöyle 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 şöyle.
Oğlum. Alo. Eyvah. Aradan yer. Şimdi var ya yiyoruz ya. Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Yiyeceğiz. Yiyeceğiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz galiba.
Şuradan şöyle, hayır.
Helal. Helal Pirlo. Pirlo baba. Ne yapacağım bilemediğim anlar içindeyim. Çok böyle bir defans olabilir mi ya?
Şuradan şöyle şöyle. Lan herkes düşüyor.
Of be.
Bu oyunu arkadaşlar Squid Game iki yani biliyorsunuzdur.
Hadi Red kartı. Umutcan Çınar teşekkür ederim kardeşim.
Umarım.
O ya dönme arka.
Ee, bu oyunda böyle bir çılgınlık var.
Ananı sikeyim ben. Ya.
Yani bu bebek oyunu da var.
Ananı.
Onu da oynayacağız birazdan.
Nasıl
Evet, doğru yere atladım. Doğru yere.
ya
Bravo, bravo arkadaş. Korkusuz ya.
Birbirimize bak ya.
Şurası. Evet.
Ya baba atıyor adam kendini ya.
<coughs>
Öyle. Rovaşata tarafı oğlum gol atayım yeter.
Lan arkadaş gitti.
Rovaşata'yı falan geçtik artık, bu aşamalarda değiliz ya.
Bizi taşıdı taşıdı öldü.
Aşamalarda. Ben bu lavuğa tutuldum ya. Lan.
Neyse arkadaşlar.
Allah. Abi önüne nasıl vurdu da ya.
Ben o yavaş lan.
Helal kardeşim
Hayır.
Oğlum bu ne oldu ki?
Ben neden atladım ya, başkası atla, atlasaydı.
Bazen geliştirecek diyor ya. Ya onu yakalayamadım değil ama ya.
Sıkıcı ya bu oyun. Sonuna gitmek çok zor.
Yoksa vururum ya. Hadi be.
Birisi atlamıyor, sen atlıyorsun, ölüyorsun.
Eyvah. Bir daha ya yapma ya. Yeme.
Bana göre sıkıcı.
Yapma. Senin hareketi sana yedirdi. Bize yedirdi vallahi hareketi ha. Chat vallahi bak. Bu Drogba bizim Drogba değil galiba. Bir önceki Drogba galiba. Bir, hayır bizim Drogba ya. Bizim Drogba. Gümüş adam olmuş.
Gelin gelin. Şuradan şurası.
Hadi lan. Ya.
Burada burası. Buradan burası.
Yapma be Bale. Bale'ın koşu, koşma bulamadı ki Bale'a da.
Hmm.
Baba.
Bura.
Ya geçme ya ya.
Buradan da şura. Ben orayı... Ah! Orospu çocukları.
Aa, baba yemeyeyim be.
Özür dilerim küfür ettiğim için ama ben bu oyunu çıkacağım.
Geri al çok kötü. Bana git kardeşim.
Çok kötü oyun ya.
Şey yok ki. Ya baba bu ne ya böyle da, dal, dallama dal.
Adam sıkılıyor.
Aha. Hadi lan.
Ben Squid Game şu bebek oyununa gireceğim. Arkadaşlarım da oyunda. De, şu arkadaşlar.
Hoca.
Bir de video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Aa, frikik Amsterdam tehlikeli bir
Sizin için bu kadar emek veriyorum.
Nasıl kaleci oyuncular Bale topu Bu da
Hasta hasta hastası video yetiştirmeye çalışıyorum.
Bunlara bir şey diyeyim, bir alacağım ya. Allah Allah be, değiştiremiyoruz abi, bir tane böyle mi vuracağım? Böyle vuracağım ya. Böyle vuracağım ya. Nasıl ya?
Kırmızı ışık dediğinde hareket etmemeliyim.
Değişik vuruyor ama. Oğlum değişik hadi kaleci kaleci. Böyle ya. Hiç mi kaleye direkt şeyden?
Allah, herkes vuruluyor.
Bırak kardeşim bari korner kullanacağız, onu da kullanacak be kardeşim. Aa, kaleden olsun gerçekten.
Ben böyle oyunlarda biraz korkuyorum yani. Bir dakika, bir dakika, bilmiyorum belki.
Sen de var ya. Hadi.
Gördüğünüz gibi çok iyi gidiyoruz.
Bak bak.
C S ailesi çok iyi gidiyoruz. Bu kim lan?
Ben anlamadım ki. Allah Allah. Şu an var ya. Allah Allah. Allah. Oğlum benim top mu dedim ne?
Çok iyi gidiyoruz.
Hadi ya. Lan oğlum içeri ya. Burada bir bilendim ben. Hadi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle beğeniyi patlatın. Harbi bu ne bu ya?
Çok iyi gidiyoruz.
Her şey çıkartmadık ya.
<coughs>
Arkadaşlar geçen
Gördüğünüz gibi on üç numarayı.
İçin adamlar lazım.
on iki numarayı istiyorum ya.
Sağlam fizik.
Neyse. Bunu nasıl oynuyorlar C S'si ben anlamadım.
Ama ne bileyim bir şey yok.
Ama ben şunu biliyorum ki onlar montaj.
Bu ne ya? Böyle fizik var mı ya? Ananı satarım ha. Geçme. Ah senin de var ya.
Bunlar Robux mu lan?
Ya.
Evet, Robux.
Baba ne yapıyorsunuz ya? Evet.
Aa! Yanlışlıkla ilerledim.
Oha!
Hayır. Neyse. Arkadaşlar gelin bir oyunu daha girelim. Ve orada bitirelim videoyu.
Son anda döndürdüm ha. O ulan git be. Adam oradan gol çaktı.
Bir tane oyun biliyorum.
Sen bayağı kaçardı aslında.
Arkadaşım da o oyunda.
Öyle deniyor. Öyle. Tabii bomba olması gerekmiyor yani.
Bu oyunu da bitirelim ve geçelim.
Hadi be. Orospu tövbe Tövbe tövbe. Am yere sıcak ya.
Görelim arkadaşlar. Ben bu oyunda o kadar iyi değilim. Yani.
Ya bu hala bir yere var orada ya. Ya
Lan bu ne? Bir dakika bir dakika. Gitsene.
şimdi de şeye koydum.
Orospu.
Lan
Neyse. Küfür etmeyeceğim. Küfür ne ediyorum ben? Hasta ediyorlar lan beni. Birazcık da bunları açalım. Bakalım ne diyor. Arkadaşlar benim benim şansım yok ya burada. Kaç defa açtım gelmiyor. Ha, hakikaten şansım. Bak bunu ben ne yapacağım?
Berabere biten bir maç. Üç tane direkt ya.
Lan yanına kesiyor.
Olay goldü ya. Adam da bir tane
Hasta ediyor lan beni.
Daha biz aldık ama.
Zaten hastayım.
iki bin dokuz yüz
Of. Kafamı şişirdi.
ya. Tam bir
Bıktım. Lan versene bir şey.
gelmez. Abi sen de.
Hayır ya.
Eyvallah kardeşim. Olsaydı.
Bir dakika, bir dakika bir şeye bakacağım.
Abi var bir tane.
Aha olmaz. Evet, çok iyi. En sevmediğim. Lan neredesin? Ya ikinci oldum lan. Bir dakika. İki, üç. Bu galiba yok. Bir, iki, üç. Dördüncü oldum galiba. <coughs> Dördüncü olmuşum, dördüncü galiba. Yok, yok. Yok, yok. Dördüncü olmamış.
Baksana şuradan pas bile geçiremiyor. Abi sen nesin? Bu hareketi yap, ya bunu yapmak değil. Bu hareketi bu oyunun
Bir dakika. Yetenek yok ya. Var var.
Ya gol olsaydı
Burada X yazılmıştı. O yüzden.
Oo.
Bu oyunu da oynayalım sonra bitirelim.
Allah kahretsin. Görünce moralim bozuldu ya. Ben çok bastı ya. Olmuş geldi. Oo. Adam ileri aldıysa. Helal hadi be. Oha be. Oha be. Bazen topu bile aldım ama oha
Ben bu oyunda o kadar da iyi değilim.
Hadi kardeşim. Ama sana falan olabilir mi? Abi. Ama şey diyorum sana.
Lan. Allah. Demediğim anda geldi ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Oğlum
İnşallah eğlenmişsinizdir.
kıracağım ha sizi. Kim var orada?
<coughs>
Niye oraya gitmişsin ya? Abi önümde
Bu niye olmuyor lan? Neyse. Ve görüşürüz.
Yarım
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.